Bundan önce olduğu gibi önümüzdeki süreçte de işbirliğimizi güçlü bir şekilde sürdürerek Türkiye Yüzyılını hep birlikte üretimin ve kalkınmanın yüzyılı yapacağız. Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, Türkiye Yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda hükümet olarak iş dünyasıyla tam uyumlu şekilde hareket ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Bu işbirliğine sunacağı katkıyla güç verecek bir başka paydaş ise hiç kuşkusuz yerel yönetimlerdir. Bu bağlamda belediyelerimizin de hükümet ve iş dünyası ile tam bir uyum içerisinde çalışma zorunluluğu bulunmaktadır. 31 Mart'ta gerçekleşecek Mahalli İdareler Genel Seçimi birçok yönüyle olduğu gibi bu yönüyle de önem arz etmektedir. Türkiye Yüzyılı hedefimiz doğrultusunda Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla Türkiye Yüzyılı için gerçek belediyecilik ana başlığı altında seçim beyannamemizi açıkladık. AK Parti belediyecilikte rüştünü ispatlayarak milletin teveccühünü kazanmış bir liderin öncülüğünde 20 yıldır ülkemize belediyecilik destanı yazmaktadır. Ülkemize temel belediyecilik hizmetlerinden dahi mahrum kalmış şehirlerimizin bu boşluğu tevazu, samimiyet ve gayretle çalışan AK Partili belediye başkanları tarafından doldurulmuştur. Bugün de AK Parti ve Cumhur İttifakı kadroları ülkemizin her bir noktasında gerçek belediyeciliği yaşatmak için hazır ve kararlıdır. Elazığ'ımız bu noktada 2004 yılından bu yana AK Parti'ye destek vermiş ve gerçek belediyecilikten nedenli memnun olduğunu her seçimde göstermiştir. Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları nasıl ki 2019'da büyük bir teveccühle seçildiyse ben inanıyorum ki aynı teveccühle bu seçimden de alnının akıyla çıkacaktır. Bizim AK Parti olarak hedefimiz tüm büyük şehirlerimizde ve illerimizde AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak vatandaşlarımızın teveccühünü kazanmaktır. AK Parti'nin belediyecilik anlayışı, vizyoner yerel yönetimi, katılımcı, şeffaf ve hesap verebilir belediyeciliği, dirençli şehirleri, kimlikli, gelişim odaklı, havası, suyu ve toprağı temiz şehir ve çevreye duyarlı ve kapsayıcı sosyal belediyeciliği, şehirde kültür, kalkınma ve kültür belediyeciliğini, hizmet ve eser belediyeciliğini temsil etmektedir. Bu bahsettiğim vizyonlar Elazığ'ın şahsına Şahin Bey'de, Şahin Şerifoğulları başkanımızda fazlasıyla var.
Biraz önce esnafımızı dolaşırken esnafımızın, vatandaşlarımızın sizlere olan teveccühüne de şahit oldum. İnşallah 31 Mart'ta büyük bir zaferle AK Parti iktidarına yakışacak bir şekilde geleceksiniz inşallah başkanım. Elazığlılar çok şanslı, böyle bir belediye başkanı var. Gerçekten çok gururla şahit oldum. Tekrar kutluyorum. Allah muvaffak etsin inşallah. Asrın felaketinden ve özellikle Sivrice depreminin etkilerinden Elazığ en hızlı şekilde toparlanabildiyse en büyük faktörlerden bir tanesi bunu sağlayan Sayın Şahin Başkanımızdır. Biraz önce Elazığ'ı gezerken de bizzat gördüm. Yakın zamanda harika bir otogar, ilçe terminali, fuar merkezi, yeraltı otoparkları, müzeler inşa etmiş belediyemiz. Maşallah. Birçok belediyenin cesaret edemediği çok büyük bir altyapı yatırımına girişmiş. Gerçekten bir şehir için ak belediyecilik, gerçek belediyecilik bir şans. Sayın Başkanımızı ben tekrardan kutluyorum. Ellerine sağlık diyorum. Elazığ'ımızın kıymetli iş insanları, değerli misafirler, işte bu vizyonu rehber edinerek Türkiye Yüzyılı şehirlerini inşa edeceğiz inşallah. Sizlerin de destek ve teveccühleriyle şehirlerimizde dijitalleşme ve akıllı ekonomi, yeşil ekonomi ve yeşil kalkınma, yerel ve kırsal kalkınma hamlelerimizi güçlü bir şekilde yapacak, birer yıldız gibi parlayan şehirleriyle dünyaya ışık saçan büyük ve güçlü Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Bununla birlikte hükümet olarak sağlık ve eğitim başta olmak üzere her alanda tesis ettiğimiz güçlü sosyal devlet anlayışımızı yerel yönetimlerde de tekrar yaşatabilmemiz en önemli konulardan bir tanesidir. Duyarlı ve kapsayıcı sosyal belediyecilik hedefi kapsamında iş dünyasının da güçlü desteğiyle hükümet ve yerel yönetim işbirliğiyle huzurlu toplumsal yapıyı koruyacak ve güçlendireceğiz. Sayın Şahin Şerifoğulları Başkanımıza inşallah hem Elazığ merkezi hem de 10 ilçemizin tamamını 31 Mart akşamı Milletin Partisi AK Parti ile tekrar buluşturacağız. Bugüne kadar gerek illerde gerekse ilçelerimizde ak belediyecilik farkını, hizmet farkını hepiniz gördünüz, hepiniz şahit oldunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın izinde Elazığ'ın her bir karışına hizmet veren tüm belediye başkanlarımıza da ayrıca şükranlarımı ifade etmek istiyorum.
İnanıyorum ki 31 Mart'ta Elazığ 2004'ten bu yana olduğu gibi yine AK Parti'yi seçecek. Yine Şahin Başkanımı seçecektir. 31 Mart'tan sonra ise Elazığ Türkiye yüzyılında gerçek sosyal belediyecilik ilkesiyle aile, kadın, çocuk, yaşlı ve engelli odaklı sosyal yardım ve sosyal hizmetlerin adil ve titiz bir şekilde ihtiyaç sahipleriyle buluştuğu bir dönem olacaktır. Ne diyoruz? Türkiye yüzyılı şehirleri için hazırız, kararlıyız. Sadece bir bakanınız olarak değil, aynı zamanda bir kardeşiniz olarak da Elazığ'a hizmet etme yolunda her zaman kapımızın açık olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben de inşallah her zaman yanınızda olacağım ve her zaman destekçiniz olacağım. Hep birlikte el ele verip Türkiye'ye ve Elazığ'a dair hedeflerimizi, projelerimizi anlatacak tüm hemşerilerimize hemhal olacağız. Allah hepinizden razı olsun. 1 Nisan sabahından itibaren bu şehrin daha güzel günlere uyanacağı bir icraat döneminin şimdiden hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Konuşmamı sonlandırırken siz değerli iş dünyası temsilcilerine davetimize katıldıkları, icap ettiğiniz için, katıldığınız için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Elazığ'ımız ve deprem bölgesindeki diğer şehirlerimiz başta olmak üzere ülkemizin her bir noktasında iş dünyasının, iş gücü piyasasının, çalışma hayatının ve milletimizin her bir ferdinin destekçisi olmayı sürdüreceğiz. Hepinizi sevgi, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Teşekkür ederim. Bizler herhalde masalara geçip şimdi bu tür toplantıları çok önemsiyorum değerli arkadaşlarım, değerli misafirler. Şimdi İşkur Genel Müdürümüz burada.